Yani biz girdiğimizde durum buydu. Tamam gidebilirsin. Yeğenimi öldürmeye çalıştın ha? Ne yapayım ben şimdi sana? Şu an tek üzüntü becerememiş olmak. Haysiyetsiz. Hani bizdik canavar, ha? Hani bizdik. Saade gel. Beni buradan yollaman için taş gibi sebep verdim eline. Şovu bırak. Esas neye üzülüyorum biliyor musun? Oğlunun ve kızının üzülecek olmasına. Ne yaptın sen Yıldız? Annesiz büyümeleri bile öyle bir canavarla büyümelerinden iyidir çünkü. Bittin sen. <laughs> Saadet bitti. Korkmuyorum işlerimizden. Yeter. Cinnet geçirmişsin. Kendin <laughs> de geçirdiniz. Kartal bizi buradan gönderecekti. Sen izin vermedin. Sana bir şey söyleyeyim mi? En iyisi sen beni öldür. Yoksa başka türlü oğlumla beni ayıramazsın. Kuzey senin oğlun değil. O her <laughs> hücresiyle benim oğlum. Onu benden ayıramazsın. Emanet o sana başından beri böyle konuştuk. Söylemeyecektik. Böyle konuştuk. Yemin ettik. Sana başından beri Balkan'ı terk etmen için bir sürü şans verdim. İlk gün boşan git dedim. Yerinizi sadece ben bilecektim. Ama sen ne yaptın? Babanı dinledin. Ne diye işte diyeceklerdi? Sormayacaklar mıydı bunu? İskender başımda zaten nasıl bir seferde hamile kaldın dedi. Korktum. <laughs> Hayatın kurtulur Tuna. Öğrenirlerse seni öldürürler Tuna. Söz veriyorum ona öz evladım gibi bakacağım Tuna. Onu bana ver hapishaneye bir daha gitmeyeyim Tuna. Hep yanında olacak Tuna, hep yanında olacak Tuna. Tutmadın mı sözümü? Tuna Balkan'ın yanında güvende değil. Biliyorsun bunu. O zaman söyleyeceksin. Eğer buradan gideceksen her şeyi söyleyeceksin. İkimiz de affetmez. Tuna yüzüne bakmaz. En azından şimdi yanında. <laughs> evet yanımda. Her gün görüyorum onu ve bana her gün hala diyor. Hala. Kendi evladının sana bir kere bile annen dememesi ne demek biliyor musun sen? Kuzey benim öz be öz oğlum ve bunu ne sen değiştirebilirsin ne de bir başkası. Sen Kuzey'in Sana Sen hapishaneye gitme diye. Sen de gayrimeşru çocuğun ortaya çıkmasın diye. Kuzey'i ona verdin. Bana bak. Bu laf buradan dışarı çıksın. Seni gebertirim. Hiçbir şey yapamaz. Babamın kulağına giderse... ...varisim diye deli oluyor. Onun öz torunu olmadığını bilirse mahveder bizi. Kartal da bir şey bilmeyecek. Kim Kuzey'in babası? Sana ne? Bu benden başka kimse ilgilendirmez. Ayrıca konu bu da değil. Ne istiyorsun? Bu yaptığınız Kuzey'e haksızlık. Başlatma haksızlığından şimdi. Susmak için ne istiyorsun onu söyle. Gerek yok susacak Azize. Ailen erkekleri gibi davranıyorsunuz. Bir şeye gerek yok. Siz isteseniz de söylemem zaten. Bu kuzey için doğru değil. Ama sizin yerinizde olsa Kartal'a söylerdim. Kartal da senin gibi düşünür, kuzeye söyler. O da bizi hayatı boyunca affetmez. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.